Maşallah, la havle ve la kuvvete illa billah de yürü. Uğursuzluk filan olmaz. Ama sen Allah'a sığınmamışsın. Aklını çalıştırıp tedbir almamışsın. Araba kullanırken kurallara uymamışsın. Gelmiş herif çarpmış. Lanet uyuş, uğursuz. Zaten sabahleyin kadın geçti önümden de. Ya sen kurallara uymamışsın. Sokakta giderken uyuyorsun ya. Uğursuzluk sende ya. Evet, uğursuzluk aramak, kötülüğü, kabahatı kendini arayacakken uğursuzluk aramak cahiliye adetidir ve Allah böyle kimseleri hiç sevmez. Biz bunu çok yapıyoruz. Çok yapıyoruz. Bunlar batıl inançlardır. Evet, yapmayın böyle. Müezzin ezan okurken mendil sallarsa kızın nasip açılırmış. Nerede yazıyor ya, böyle şey olur mu ya? Ama yaptırıyorlar. Herif yapmasa dövüyorlar. Ben biliyorum. Müftüle şikayet ediyorlar herifi. Yapmayacağım dediği zaman dövüyorlar müezzini. Olur mu böyle şeyler? Olur mu böyle şeyler? Yanlış. Cahiliye adeti bunlar. Daha bitmedi efendim. Bitmedi. İki. Vel kehane. Kahinlik, falcılık cahiliye dönemi Araplarının, cahiliye insanlarının adetidir. Gazeteyi açıyorsun kardeşim. Gazetenin bir sütunu var, fal köşesi diyor. Adın ne? Alıyor şimdi beyefendi evine o gazeteyi. Ali. Okumuyor. Hanımefendi alıyor Ayşe. Hemen kızım bak bakalım. Senin adın Ayşe, kızın adı Fatma. Sen Müslümansın. Ne işin var senin falcılıkla? Falcılık Allah'a inanmayan putperest müşriklerin adetidir. Ya bir de böyle bu kahinler var şimdi, istikbalden haber veririm diyen yalancılar, sahtekarlar. Bunlara gidiyor bir de para veriyor. Evet. Men sattaka kahinen fakat evet kefara bima unzile ala Muhammed. Kahine gidip de istikbalden haber veririm diyen yalancıya gidip de danıştın doğru söyledi dedin mi? Muhammed Mustafa'yı indirilen Kur'an'ı inkar etmiş olursun. Çünkü o Kur'an'da gaybı Allah bilir diyor. Sen de gidiyorsun o Kur'an'a inandım diyorsun, amentü diyorsun ve kütübihi diyorsun. Söyle bakalım yarın ne olacak? Ben ne yapacağım? Söylüyor. Tabii adam insan, kurnaz adam, insanın hayatından geçecek olaylar çok iyi biliyor bu, tecrübeli. Senin hayatından geçecek şeylerin yüz tane yalan söylüyor, yüz birinci bir tutturuyor. Doğru söyledi diyorsan aynen Kur'an'ı inkar etmiştir diyor Peygamberimiz. Maalesef, maalesef bunları çok yapıyoruz. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Cahiliye adeti peşinde koşanlar Allah'ın en sevmediği. Ve niyaha. Ben ne yapayım söyleyeceğim. Ben elçiyim. Bana kızmak yok.
Allah hiçbir insanın başına acı vermesin. Evet, samimi olarak diyorum. Düşmanıma da vermesin diyorum ben. Ben Müslümanım. Müslümanlar insanların iyiliği için yaratılmışlardır. Öyle diyorum. Düşmana bile vermesin. Ama şimdi oluyor. Hayat bu. Trafik kazası oluyor. Veya gencecik on beş yaşında, yirmi yedi yaşında kanserden gidiyor. Bakıyoruz, dövünüyorlar böyle. Vuruyorlar, yırtıyorlar, saçlarını yoluyorlar. Her gün televizyonda görüyorsunuz. Buna niyaha derler ve bu haramdır ve bunu yapan melundur. Evet. Bu niyahaya engel olmayan imkanı varken o da ortaktır diyor Peygamberimiz. Onun için diyeceksin ki bir dakika teyzeciğim, komşu, arkadaşım, tamam acın büyük de şöyle bir gel. Ama biz öyle yapmıyoruz. Kadın mesela, adam, mümin adam Allah'tan kadere tam razı olmuş. Gözleri şapır şapır ama bağırmıyor, çağırmıyor. Allah Allah! Taş gibi kalbi var ya. Oğlunu ölüyorsun diye bakıyormuş. Bir ağlamadı ya, bir bağırmadı ya. Bir de kınamaya gidiyoruz. Etmeyelim bunları. Bu niyaha, bağıra çağıra ağlamak, saçını başını yolmak cahiliye adetidir. Bunu yapanlar Allah'ın hiç sevmediği insanlardır. Acın büyük tabii. Peygamber de oğlu İbrahim ölünce kucağında şapır şapır gözyaşı dökmüş. Ona bir şey demiyoruz.